Muharebe meydanlarının en korkulan teknolojilerinden biri de tanklardır. Tanklar Birinci Dünya Savaşı'nda gelişmeye başlamıştı ama İkinci Dünya Savaşı'nda tankları geliştirmenin yanında ülkeler üstünlük sağlamak için tank teknolojisi geliştirmekte bir yarışa girdi. Muharebe tarihine baktığımızda geliştirilen her teknolojiyi durdurmak için de karşı teknolojiler üretilmiştir. İşte tankları durdurmak için de tank avcıları geliştirilmişti. İlk bakışta normal bir tankı andıran bu zırhlı araçlar da İkinci Dünya Savaşı devam ettikçe geliştirme yarışına dahil oldu. Bunun sonucunda devasa bir tank avcısı olan Panzerjäger Tiger P Ferdinand Almanlar tarafından üretildi ve muharebe alanlarında yerini aldı. Elephant yani fil ismiyle de anılan zırhlı araca baktığımızda Tiger tankının farklı bir modeli gibi görünmektedir. Zaten Ferdinand tank avcısı sıfırdan üretilmiş bir teknoloji değil, elde var olan imkanları değerlendirmek için üretilmişti. Şimdi Ferdinand tank avcısının üretim aşamalarını ve İkinci Dünya Savaşı'nda nasıl bir etki oluşturdu incelemeye çalışalım. İkinci Dünya Savaşı başladığında tank avcısı teknolojileri henüz üretilmiyordu. Tanklar çok yeni ve düşük zırha sahip olduğu için tankları durdurmanın en iyi yolu sahra toplarıydı. Almanlar da Blitzkrieg taktiklerine uygun olması için sahra toplarına hız kazandıracak bir teknoloji geliştirdiler. Bu teknoloji de o zaman için kundağı motorlu top olarak tanımlanan Stuklardı. Daha önceden geniş şekilde incelediğimiz Stuklar tanklara göre daha küçük ve daha hızlıydılar. İlk olarak piyadeye destek için kullanılan Stuklar tankları da imha etmek için etkili olduğu görülünce piyadeye destek vermekten çok tank avcısı olarak kullanılmaya başlandılar. Böylece Almanlar tank imha aracı doktrinini ordularının stratejilerine entegre ettiler. Tabii tanklar geliştikçe Stuklar da yetersiz kalmaya başlamıştı ve Panzerjäger, Jagdpanzer, Jagdpanther, Jagdtiger gibi yeni tank avcıları üretilmeye başlandı. Genelde bu araçlar Alman Panzer serisinde üretilen tankların şaseleri kullanılarak tank avcılarına modellemeleriydi. Ayrıca Almanlar modası geçen tanklarının şaselerini de kullanarak sadece yeni bir kule entegresiyle tank avcıları üretiyorlardı. Böylece elde kalmış malzeme ziyan olmuyordu. Hem de oturmuş bir sistem olduğu için askerler rahat şekilde kullanıyorlardı. Arkadaşlar Panzer bir, iki, üç, dört, beş, King Tiger hatta Panzer otuz sekiz T dahil olmak üzere tüm tankların şaseleri tank avcılarında kullanıldı. Sadece Panzer altı yani Tiger tankının şasesi tank avcısına dönüştürülmedi. Burada videonun konusu Ferdinand tank avcısı Tiger şasesi zaten diyebilirsiniz. İşte Ferdinand tank avcısının hikayesi de tam olarak Tiger tankının tasarım sürecinde başlıyor arkadaşlar.
Yakın zamanda incelediğimiz seksen sekiz milimetrelik topların müthiş etkisini zırhlı araçlara entegre etmek için Almanlar Tiger Tank programını başlatmışlardı. Yapılan çalışmalar sonucu Henschel ve Porsche şirketinin tasarımları finale kaldı. Porsche şirketinin prototipi o güne kadar yapılmış tanklar arasında benzersiz bir tasarıma sahipti. Şasenin ortasında olan taretin aksine Porsche'nin tareti şasenin ön kısmındaydı. En büyük yenilik ise motordu. Benzinle çalışan ikiz motora sahip olacaktı ve motorlar çalışırken iki adet jeneratöre güç verecekti. Bu iki jeneratör de ayrı ayrı olarak paletlere güç sağlayacaktı. Bu Alman U-botlarında gördüğümüz sisteme benzemektedir arkadaşlar. Porsche niye böyle bir şey yaptı derseniz böyle bir sistem ile müthiş bir yakıt tasarrufu sağlanacaktı. U-botların yakıtı bitmeden uzun süre denizde kalmasını da buna benzer bir sistem sağlamaktadır. Ancak bu sistemin tanklara uygulanması oldukça yenilikçiydi ve çıkacak sorunlarda tamir edilmesi bir savaş makinesi için çok karmaşıktı. Diğer önemli bir faktör ise o dönem için çok değerli olan bakır madenini çokça kullanılması gerekmekteydi. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Porsche tasarımına o kadar güveniyordu ki daha sözleşme imzalanmadan yüz adet şaseyi üretmişti. Fakat Alman hükümeti daha basit ve üretimi kolay olan Henschel'in tasarımına onay verdi. Bunda prototiplerin Hitler'in görüşüne çıktığında Porsche'nin tasarımının arızalanması da rol oynamıştı. Porsche'nin ürettiği yüz şasenin onunda motor ve taret de hazır bulunuyordu. Yani on tane hazır tank vardı. Stalingrad yenilgisinden sonra teorik olarak Almanlar artık saldırı pozisyonundan savunma pozisyonuna geçmişti. Ayrıca Stalingrad Muharebesi'nde Almanlar çok sayıda tank kaybettiler ve Sovyetlerin çok sayıda ürettiği tanklara karşı koyacak ağır sınıf bir tank avcısına ihtiyaç duydular. Burada Alman hükümeti akıllıca bir strateji geliştirdi. Zaten hazır olan doksan adet Tiger Porsche şasisi ağır sınıf tank avcısına dönüştürülecekti. Kulede de kendini ispatlamış olan seksen sekiz milimetrelik Pak kırk üç anti-tank savar topu kullanılacaktı. Arkadaşlar seksen sekiz milimetrelik topları anlattığımız videomuzda özellikle belirttiğimiz üzere Tiger birdeki top seksen sekiz milimetrelik K V K topuydu. Attıkları mermilerin kalibreleri aynı olsa da topun işleyiş düzeninde farklılıklar vardı. Topun üstüne de kalın bir zırh monte edilecekti. Böylece Ferdinand tank avcısı doğmuş oldu. Ferdinand ismi de Porsche şirketinin kurucusu olan otomotiv mühendisi Profesör Ferdinand Porsche'den gelmektedir. Birçok teknoloji videomuzda belirttiğimiz üzere Almanların vahşi hayvan isimlerini zırhlı araçlara vermek gibi bir gelenekleri de vardı. Bu tank avcısına da ilerleyen dönemde Elephant yani fil ismi verilmişti. Envanterdeki ismi ise S D K F Z yüz seksen dörttü.
Ferdinand tank avcısı ilk olarak Kursk Muharebesi'nde kullanılmaya başlandı ve seksen dokuz adeti muharebe alanında yer aldı. Bir adet de Tiger bir Porsche tankı birlik komutanına verilmişti. Daha muharebenin ilk günlerinde müthiş bir tank avcısı olduğunu kanıtladı. Sovyetlerin elinde çokça bulunan T otuz dörtleri üç kilometrelik bir mesafeden rahatça tek atışta imha edebiliyordu. Özellikle Kursk Savaşı'nın yaşandığı bölgelerin düz ve görüşe açık olması da Ferdinand tank avcısı için mükemmel bir ortamdı. Kursk Muharebesi boyunca Ferdinandlar ile donatılmış altı yüz elli üçüncü tank avcısı taburu on üç Ferdinand'ı kaybetmişti. Buna karşılık raporlara göre üç yüz yirmi Sovyet tankı imha edilmişti. Bu on üç Ferdinand'ın birçoğu düşman ateşiyle değil, mekanik arızalardan dolayı savaş dışı kalmıştı arkadaşlar. Zaten karada Ferdinand'ın zırhını delecek Sovyet teknolojileri de çok azdı. Çünkü gövde ve üst zırhı iki yüz milimetre kalınlığındaydı. Yanlarda ise seksen milimetrelik bir zırha sahipti. Ancak Ferdinand'ların en büyük dezavantajı çok ağır olmalarıydı. Bir Ferdinand yaklaşık olarak altmış beş tondu. Tiger bir elli yedi ton iken King Tiger ise altmış sekiz ton ağırlığındaydı. Bu nedenle Ferdinand çok yavaş ve hantal bir araçtı. Bu sadece muharebe alanları için değil, lojistik ve taşımasında da sorunlar oluşturuyordu. Özellikle mayına çarptığında atan paleti tamir etmek çok zordu. Mekanik arızanın da düzeltilmesi uzun ve zahmetli bir işti. Bu nedenle çok zorda kalan mürettebat tank avcısını bırakıp kaçmak zorunda kalıyordu. Bu Tiger ve King Tiger'lar için de geçerli bir durumdu. O dönem Almanların zırhlı araçları çekmek ve tamiratını yapmak için destek olarak kullandığı Bergepanzer dört ağır araçlar için yetersiz kalıyordu. Bir Tiger tankını çekebilmek için üç adet Bergepanzer gerekliydi. Ferdinand tank avcısını çekmek içinse beş adet Bergepanzer ard arda bağlanması gerekiyordu. Ferdinand'ın ilk tasarımında bir sıkıntı daha vardı arkadaşlar. Nasıl atlandığına ben de anlam veremesem de ilk Ferdinand'larda makineli tüfek yoktu. Bu da piyadenin araca sızmasını kolaylaştırıyordu. Kursk Muharebesi'nde bir Ferdinand'a sızan piyadeler Molotov kokteylleri ve el bombaları ile mürettebatı etkisiz hale getirmişlerdi. Kursk Muharebesi'nden sonra cepheden çekilen Ferdinandlar Avusturya'daki üretim fabrikalarına götürüldüler ve araçlarda birkaç iyileştirme yapıldı. Ön bölgeye bir adet M G otuz dört makineli tüfek yerleştirildi. Ayrıca daha iyi bir görüş için komutanın kulesine daha iyi bir görüş dürbünü eklendi. Yapışkan manyetik bombalardan kaçınmak için de zimmerit ile kaplandı. Fakat bu Ferdinand'ı daha ağır hale getirdi. Bu şekilde güncellenen elli adet Ferdinand fabrikadan çıkış yaptı ve bir Mayıs bin dokuz yüz kırk dört günü Ferdinand ismi kaldırılarak bu zırhlının artık Elefant ismiyle kullanılacağının emri yayınlandı. Arkadaşlar, Ferdinand ismi tamamen yasaklanmıştı. Burada bazı videolarda Almanların yeni bir teknoloji geliştirdiği korkusunu düşmana hissettirmesi için değişiklik yapıldı gibi anlatılsa da bu emir tamamen idari açıdandı. Kurtarma işlerindeki sıkıntıdan dolayı da üç tanesi Bergepanzer Elefant ismiyle kurtarma aracına dönüştürüldü. Arkadaşlar, Almanların ikinci Dünya Savaşı'nda ürettiği tank avcılarına bakarsak Ferdinand tank avcısı bire onluk bir düşman imha oranı yakalamıştır. Direkt tank avcısı olarak üretilmediği için şutukları saymaz isek bu oran bize Ferdinand'ın Alman ordusundaki en başarılı tank avcısı olduğunu gösteriyor. Tabii bundaki en önemli faktör kalın zırh yapısı ve kuvvetli topuydu. Ancak Kursk Savaşı'ndan sonra Almanlar Ferdinand'ları İtalya'ya göndererek büyük bir strateji hatası yaptılar. Çünkü İtalya'nın dağlık ve dar yollarında hantal olan Ferdinandlar çok etkisiz kaldılar. Ayrıca ağırlığı yüzünden de birçok köprüden geçemedi ve görev alanlarına gitmekte oldukça zorlandılar. İtalya'da görev yapan Ferdinandların birçoğu düşmanın imha ettiği değil, arızalardan dolayı terk edilmek zorunda kalınan ve düşmanın eline geçmemesi için mürettebatı tarafından imha edilen araçlardı. İtalya'daki başarısızlıktan sonra sağlam kalan Ferdinandlar tekrar etkili oldukları Doğu cephesine yollandı. bin dokuz yüz kırk beş yılının Ocak ayındaki Sovyet Vistula taarruzu ile Berlin Savaşı'nda da görev aldılar. Biraz önce Almanların en başarılı tank avcısı demiştik ama tekil olarak da bakarsak müthiş ve düşmana korku salan bir teknolojiydi. Ama savaşın geneline baktığımızda çok az bir etkiye sahipti. Bunun nedeni ise her teknoloji videomuzda belirttiğimiz üzere Almanların devamlı olarak farklı teknoloji arayışlarıydı. Bunu da özellikle Luftwaffe neden çöktü videomuzda geniş şekilde değerlendirmiştik. Aynı durumlar kara kuvvetleri için de geçerliydi. Günümüze kadar iki adet Ferdinand tank avcısı sağlam şekilde kalmıştır arkadaşlar. Sovyetlerin Kursk Muharebesi'nde ele geçirdiği Ferdinand Kubinka Tank Müzesi'nde, Amerikalıların İtalya Anzio'da ele geçirdiği Ferdinand ise Virginia Fort Lee Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Mühimmat Eğitim Destek Tesisinde sergilenmektedir. Teknik özelliklerine bakarak videomuzu sonlandıralım. Ferdinand tank avcısının ağırlığı altmış beş ton, genişliği üç metre otuz sekiz santimetre, yüksekliği iki metre doksan yedi santimetre, uzunluğu ise sekiz metre on dört santimetre idi. Sürücü, telsiz operatörü, komutan, topçu ve iki yükleyici olarak altı mürettebat tarafından kullanılıyordu. dokuz yüz elli litre gibi çok büyük bir yakıt deposuna sahip araç düz yolda yüz elli kilometrelik, arazide ise doksan kilometrelik menzile sahipti. Saatte otuz kilometrelik hıza ulaşabiliyordu. Sabit bir kuleye sahip olsa da top yirmi sekiz derecelik bir dönüş açısına ve sekiz derecelik alçalma ile on dört derecelik yükselme açısına sahipti. Bu videomuzda Almanların ağır sınıf tank avcısı olan Ferdinand tank avcısını incelemeye çalıştık.
İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.